Kurbağa mı toprağın ya? Evet, kurumcuymuş burası. Hani lastikten taş bariyer atmıştır. Ya milletin tarlası olduğunu bilmese. Şurada bile durulabilir. İleride bile durmuşlar.
Evet işte onu diyorum, biz de şurada dursak ne yapsak?
Boşuna mı geldi? Göleti görelim bir.
Ha burası barajlar.
Burası değil ya. Bizimki daha yarım saat mesafede. Suyu da var. Yeşilliği de var.
Demek ki yazın.
Aa, büyük bir şeye bak sağlam.
Ne güzel ya. İşte karavanı olan için gelsin buraya, çeksin karavanını. Aşağıdakiler öyle yapıyorlar işte.
Çişe var.
Karavanda yapıyor, sonra boşaltıyor doğaya. Doğaya boşaltıyor derken onun ilacı var, parçalıyor işi. Ücret alınıyor mu yoksa?
Görüyor zaten ki sen nereye gidiyorsun orada da.
Sen sadece o sürdün ya, aşağıya sürdün ya.
Amacın ne? Bize hava mı atmak istiyor?
Onun bence demin bize yaptığı da şeydi.
Çalmadı senin telefonun sesi çıkıyor. Ben
Senin dişleri mi kaşınıyor ya?
Hı, sallama lütfen.
Yani inşallah.
O kadar da değil. Bir de bunların kulaklarında şey var.
Poşet canavarı. Kurbağa mı avlayacaksınız?
Kurbağalar akıyor.
Kurbağa mı şey yapıyorsun ya?
Kurbağalar akıyor. Kurbağaları izleyeceğim.
Güzel.
Yiyor. Bana versene. Bunlar da bir şeyin bir türü olarak geçiyor sanırım.
Dişi bu.
Ne buldun? Bak oradan bir şey buldu. Bir şey bulabildin mi?
Bulamadım. Hadi yürüyün. Ben şu an babaannem.
Lan her bulduğun şeyle de oynuyorsun ha.
Ne? Anne, ben
Orada bir sürü mangal varken ne işiniz var burada size? Aşk mı yoksa kavga mı? Bu dişi mi erkek mi anlayamadım. Aha. Oynuyorlar herhalde. Oo. Daha ileriye gitmeyeceğiz. Yavaş. Allah çarptı oraya. Allah Allah.
Onlar şu anda kızıyor.
Bize görsel şölen sunuyorlar ne? Belgesel işte.
İşte bak ne yapacak?
Oynuyorlar işte.
O da mı kız Murat?
Erkek. O erkek. Gördüm.
Bir şey mi siyah mı erkek?
<laughs> Yavaş.
İşte yani.